Şöyle bakıyorum, satın alınabilen insan o kadar çok ki her alanda, her alanda maalesef her yerde. Bunu düzeltebilmek de yıllar alır. Liyakatlilerin yıllarca uğraşıp didindiği kazanımları densizin biri gelir bir anda yıkabilir. Ne zaman biz her şeyi varmış gibi yaşadık, toplum çöküşe geçti. Eğitim varmış gibi, hukuk varmış gibi, sağlık varmış gibi, sistem varmış gibi ama yok. Aslında hiçbiri tam anlamıyla olmadı. İlk çağlardan bu yana edindiğimiz bir sürü kazanımı maalesef kaybettik. Yanlışı, yanlış olanı alkışladık utanmadan toplum olarak. Yanlışı, yanlış olanı alkışladık. Utanmadan diyorum çünkü utanma duygusunu insanoğlu çoktan kaybetti. Liyakati çoktan bıraktı. Şunu çok iyi yani çerçeveletip asar mısınız? Kulağınıza küpe mi yaparsınız? Benim hayat ölçüm budur. Zalimin kim olduğuna bakmaksızın. Bakın, zalimin kimden olduğuna bakmaksızın. Bizden de olabilir, dışarıdan da olabilir. Zalimin kimden olduğuna bakmaksızın, zalimin karşısında olmadan, mazlumun ise kim olduğuna bakmaksızın, mazlumun yanında yer almadan biz insan olamayız, Müslüman olamayız. Bu toplumda hala bu başarılamıyor. Korkudan olsun, gelecek endişesinden olsun, doğruyu söyleyecek ağızlara ihtiyaç var. Hakikati haykıracak ağızlara ihtiyaç var. Bizim artık yalanları dinleyecek kulaklardan bıktık. Böyle yalanları havada kapan bir toplumdan bıktık. Kara cehaletten bıktık. Cahil insanlardan bıktık. O cahil insanlar masum insanlara zararı olmasa hadi neyse. Ama bazılarının cehaleti, kara cehaleti masum insanlara zarar veriyor. Ülkemizde ve dünyada milyonlarca zulüm olurken kulağını tıkıyor, üç maymunu oynuyor, insanlığından çıkmış, üstüne bir de en önde namaz kılıyor. Yani münafık da en önde namaz kılıyor. Bakın bunu ayırmamız lazım. Daha önce bir videomda anlatmıştım. Kuzman denilen bir sahabe var. Namazda en önde, oruçta en önde. Ama menfaat icabı yaptığı için bu şeyleri Peygamber Efendimiz onun cehenneme gideceğini daha dünyadayken söylüyor. Sahabeler şaşırıyor ya, o nasıl diyor cehenneme gider? Yani cennetlik değil mi o diye. Bak o diyor işte kendi malı mülkü için savaştı. İşte insanlar benim ibadetlerimi alkışlasınlar diye en önde gözüktü namazda, oruçta. Bakın münafık da dediğim gibi en önde namaz kılabilir. Bunu ayırt etmek lazım. Bir insan şahsi menfaatlerini toplumun, devletinin menfaati önüne geçiriyorsa bilin ki o çok rahat bir münafıktır. Yani konuştuğunda yalan söylüyor, emanete ihanet ediyor. Bunlar zaten münafığın özelliklerinden bir kaçı.